Donanım Haber'den herkese selam, ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Sizlerle beraber bu videoda tasarımına gerçekten bayıldığım bir akıllı saat inceleyeceğiz. İnceleme konuğumuz Huawei Watch G T üç oluyor. Evet, her zaman olduğu gibi kutu ve kutu içeriğiyle başlamak istiyorum. Kutuya baktığımız zaman ön tarafta ürünümüzün görselini görüyoruz ve hemen sağ tarafında da App Gallery logosu konumlandırılmış. Evet, ürün HarmonyOS iki nokta bir ile beraber karşımıza çıkıyor. En son bunu nerede gördük? Huawei Watch üç serisi cihazlarda görmüş olduk. Hatta Watch üçün incelemesini de ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşmış olacağım. Yoğunluk nedeniyle maalesef ona biraz vakit ayıramadım. İlerleyen günlerde dediğim gibi bir inceleme videosunu sizlerle buluşturacağız. Konumuza dönecek olursak Watch G T üçün kutusundan neler çıkıyor? Akıllı saatimizin kendisi, bir adet manyetik şarj aleti, kullanım kılavuzları ve bu ürünün boyunu ayarlayabilmeniz amacıyla bazı baklalar çıkıyor. Bakla dediğim kısımlarda şu görmüş olduğunuz ufak kısımlar olacak. Yani diyelim ki bu saati aldınız, kolunuza taktınız. Kolunuza büyük geldi, yani fazla geldi. Yapmanız gerekenler çok basit oluyor burada. Hemen arka tarafına baktığımız zaman detay olarak ekleyeceğiz. Burada ufak bölümler var. Burada tırnağı oynattığınız zaman bu kısmı çıkartabiliyorsunuz. Yani çıkarmalar yapabilirsiniz. Ya da diyelim ki bu saati aldınız, kolunuza taktınız. Saat size küçük geldi. Hemen dediğim gibi kutudan çıkan baklaları kullanarak bu kısmı da büyütebilmeniz mümkün. Ben koluma direkt bu ürünü aldım, şöyle taktım. Hazır bir şekilde kullanmaya başladım. Tasarım eden olursak bizim elimizdeki model kırk altı milimetrelik olan versiyon. Bu ürünün kırk iki milimetrelik olan başka bir versiyonu daha bulunuyor. Görmüş olduğumuz bu ekranda bir nokta kırk üç inç büyüklüğüne sahip. Oldukça yeterli olacaktır. Ben kullanım yaparken bu ekran büyüklüğünden memnun kalabildim. Hemen çerçevesine baktığımız zaman da neyi görüyoruz? İşte beş, on, on beş gibi bölümlerde ayrılmış, yani dakika hesaplama gibi de kullanabiliriz. Klasik saatlerden alışkın olduğumuz bir tasarım yapısı. Hemen sağ tarafına baktığımız zaman iki farklı buton görüyoruz. Bu yukarıdaki butonumuz işte menülere giriş yapma, yani döndürebileceğimiz bir kıvamda kendisi. Bunu hatırlarsanız biz Watch üç Pro'da da görmüştük. İlk orada gördük hatta. Ben çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Saat ilk olarak böyle klasik olması dışında premium'da gösteriyor. Hemen bu butonun altındaki buton üzerinden de spor egzersiz moduna direkt geçiş yapabiliyorsunuz. İsterseniz bu bölümü de kendi ihtiyaçlarınıza göre özelleştirebilirsiniz. Hemen ürünün alt tarafına doğru geçecek olursak burada sensörleri görüyoruz ama sensörlerimiz biraz farklı bir yapıda. Şöyle mesela sinyal alıcısı bir döngüye yerleştirilmiş ve ağır hareketlerde bile doğru ölçüm yapabiliyor. Bu seviye aslında arttırılmış diyebiliriz. Bunun yanında kullanılan kavisli yapı sayesinde bileğimize daha iyi oturuyor ve yapay zeka sahip olan filtre gereksiz sinyalleri filtreleyebiliyor. Bu oldukça önemli detaylardan ve son olarak yeni kaplama sayesinde ışığın kırılma girişimi azaltılmış ve direkt cilde temas ederek sinyal doğruluğu iyileştirilmiş. Bu bölüm üzerinden de ürünü kablosuz olacak şekilde şarj edebiliyoruz. Şarj kablomuz ürünün kutusundan çıkıyor. Tasarımla alakalı son olarak şunu değinmek istiyorum. Ürün beş A T M suya karşı dayanıklı. Evet, ürünün genel olarak tasarımsal özellikleri bu şekilde. Gerçekten çok şık görünen bir akıllı saatle burada karşı karşıyayız. Değinmem gereken birkaç deneyim noktası olacak. Nedir bunlar? Mesela biz bu ürünü kullanırken Kolumuzda herhangi bir kızarıklık, işte bizi rahatsız edecek bir durum ortaya çıktı mı? Ben yapmış olduğum testler yaklaşık bu ürün geldiği günden beri kullanıyorum. Hiçbir şeyle karşılaşmadım. Gayet güzel bir şekilde cildimize temas ediyor ve herhangi bir olumsuz bir durum ortaya çıkmıyor. Ekranımız bir nokta kırk üç inç büyüklüğünde dört yüz altmışa dört yüz altmış çözünürlüğünde ve bünyesinde AMOLED bir paneli bulunduruyor. Bu basmış olduğumuz panelin piksel yoğunluğu ise üç yüz yirmi altı olacak ve ekran tazeleme oranımız burada altmış hertz olarak karşımıza çıkıyor. Bu da ne anlama geliyor? Yani akıcı bir deneyimle burada karşılaşabiliyorsunuz. Yavaşlama dediğimiz olay burada karşımıza çıkmıyor. Evet, bu işlemciyle içerisinde kullanılan donanımlarla alakalı bir şey ama ekran eğer otuz hertz olsaydı mesela daha yavaş bir görünümle karşı karşıya kalacaktık. Burada altmış hertz olmasıyla beraber oldukça akıcı bir deneyim yaşayabiliyorsunuz. Peki genel olarak ekran deneyimi nasıldı? İsterseniz buna değinelim. Ekran AMOLED olduğu için canlı ve gerçekten güzel renkler sunuyor. Güneş altında rahatça ekranı görüntüleyebiliyorsunuz. Ekranın tepkisellik oranı da oldukça başarılı ve yuvarlak bir yapıya sahip olması nedeniyle gelen bildirimleri oldukça rahat bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Zaten bildirimler içinden aşağı doğru inerek de bildirimlerinizi okuyabilmeniz mümkün oluyor. Ve kolunuzu kaldırdığınız zaman da akıllı saatinizin ekranı uyanıyor. Zaten bu bizim artık alışkın olduğumuz özelliklerden bir tanesi ama şöyle bir detay var. Ne kadar doğru çalışıyor, ne kadar düzgün çalışıyor. Bu üründe herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Kolumu kaldırdığım an akıllı saatin ekranı uyanıyor. Evet, bu ürün bir akıllı saat. Akıllı saat olması nedeniyle de yine alışkın olduğumuz detayları bizlere sunuyor. Nedir bu detaylar? Mesela en başta neyi göreceğiz? Nabız ölçümü, kan oksijen doygunluğu ölçümü, işte yükseklik yani basınç ölçümü gibi detaylarla burada karşılaşabiliyorsunuz. Hatta Huawei'nin en iyi yaptığı işlerden bir tanesi bence de uyku takibi olacak. Çünkü detaylarına çok kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Ben akıllı saatimi genel olarak yatmayı seven biri değildim. Son zamanlarda bu akıllı saatle beraber gerçekten yatıyorum. Uyku takibi durumları da cep telefonu ya da akıllı saatin üzerinden takip edebiliyorum. Bu detaylara ek olarak Huawei sağlık uygulaması üzerinden de ulaşabilmeniz mümkün oluyor. Ve gelelim saat yüzleri kısmına. Saat yüzleri olarak baktığımız zaman gerçekten çok güzel saat yüzleriyle burada karşılaşabilirsiniz. Zaten yapmanız gereken çok basit. Ekran ortasına basılı tutuyorsunuz. Daha sonra farklı yüzler arasında geçişler yapabilirsiniz. Bunları isterseniz de Huawei sağlık uygulaması üzerinden kendiniz ücretli ya da ücretsiz olacak şekilde edinip saatinizin içerisine yükleyebiliyorsunuz. Benim son zamanlarda kullanmış olduğum bir model var. Hemen ismini de sizlere söyleyeyim. A O Sporty diye bir model. Gerçekten çok şık görünüyor. Zaten detay olarak birazdan ekranda görür olursunuz. Yani ben genel olarak ürünün tasarımsal yapısı dışında içerisindeki bu ekran yüzlerini de beğendim. Çünkü bazı akıllı saat modelleri var. Şimdi marka vermek istemiyorum ama gidiyorsun abi, akıllı saat gerçekten tasarımı güzel, hoş ama içerisine girdiğin zaman ekran yüzleri kısmı seni kısıtlıyor. İşte güzel ekran yüzlerini görmüyorsun. En azından diyelim ki bunun içerisindekini beğenmedin diyelim. Uygulama üzerinden farklı arayüzleri de, farklı yüzleri de ürün içerisine yükleyebilirsin. Ve gelelim spor desteği tarafına. Ben bu akıllı saati aldım. Bu akıllı saatle beraber spor yapacağım. Spor takibi yapabilir miyim? Evet, yapabilirsin. Üründe yüzden fazla egzersiz modu desteği bulunuyor. Bunlardan altı tanesi otomatik olacak şekilde karşımıza çıkıyor. Otomatikten kasıt nedir? Yani bu akıllı saati aldın, işte bir yürüyüşe başladın. Belli bir süre sonra sana diyor ki sen egzersiz mi yapıyorsun diyor. Bunu sana burada söylüyor. Sen başlattığın zaman Geriye dönük de yapmış olan hareketleri de zaten saat kaydettiği için ne yapıyor? Kullanabiliyorsun. Bunun dışında on sekiz adet profesyonel egzersiz modu da karşımıza çıkıyor. Ve günün sonunda sporunuzu takip edebilirsiniz. Detaylarını hem akıllı saatiniz üzerinden hem de Huawei sağlık uygulaması üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Bu ürün karşımıza G P S destekli olarak çıkıyor. Bunun önemli noktaları var. Nedir bu önemli noktalar? Örnek vermek gerekirse bu akıllı saat modeli kişisel verilere dayalı olarak koşu planlarını özelleştirebiliyor ve antrenman hedeflerini belirleyebiliyor. Doğru konumlandırma sistemi sayesinde de Watch üç G T anlık olarak rotanızı takip edebiliyor. Telefonunuza bağlı kalmadan da konumunuzu belirleyebiliyorsunuz. Hatta gitmiş olduğunuz yerleri kaydederek uygulama üzerinden başka kişilerle de paylaşabilirsiniz. Burada öne çıkan özelliğimiz beş sistemli G P S yapısı oluyor. Biraz da teknik özelliklere değinmek istiyorum. Üründe dört gigabayt RAM ve otuz iki gigabaytlık bir depolama alanı konumlandırılmış. Bu baktığımız zaman Watch üç Pro modelinden daha yüksek olacak şekilde karşımıza çıkıyor. Genel kullanımda güzel bir deneyimi bizlere sunuyor. Herhangi bir kasma, donma, takılma sorunuyla kesinlikle karşılaşmıyorsunuz. Peki ben bu otuz iki gigabayt depolama alanı nasıl kullanacağım? İşte ürün içerisinde arayüz ekleyerek kullanabilirsin, müzik yükleyerek kullanabilirsin, App Gallery üzerinden uygulama yükleyerek bu depolama alanını kullanabilirsin. Bir akıllı saat için otuz iki gigabaytlık depolama alanı oldukça fazla. Ve geldik Huawei Watch G T modelini akıllı saat modelleri arasında en fazla ön plana çıkartacağını düşündüğüm özelliklerinden bir tanesi olan batarya kısmına. Üründe dört yüz elli beş miliamper büyüklüğünde bir batarya konumlandırılmış ve bu batarya gerçekten bizlere süper diyebileceğimiz bir deneyim sunuyor. Markanın vermiş olduğu bilgilere göre toplamda on dört on beş güne kadar bu ürünü tipik kullanım yaparak kullanım yapabiliyorsunuz. G P S destekleriyle beraber sizin yapacağınız kullanımlara göre alacağınız ekran sürelerinde değişiklikler yaşanabilir. Benim yapmış olduğum kullanımlarda dokuz günlük bir ekran süresi alabildim ki bu gerçekten çok iyi. Bu ürünü en son ne zaman şarj taktığımı hatırlamıyorum. Şu anki şarj seviyemizde mesela yüzde on dört. Aslında kısa bir süre önce şarj seviyemiz yüzde yirmi üzerindeydi ancak ürüne gelen güncelleme sonrası şarj seviyesi güncelleme yapıldığı zaman biraz daha çabuk düşüyor. Şu an yüzde on dört ile ben bu ürünü kullanabiliyorum ki dediğim gibi ne zaman şarj ettiğimi hatırlamıyorum. Peki Enes, sen bundan dokuz günlük bir ekran süresi aldın ama nasıl bir kullanım yaptın dokuz günlük ekran süresi aldın? Şimdi buradaki detayımız şöyle. Parlaklığımız en yüksek seviyede. Gelen aramalar direkt akıllı saat üzerine düşüyor. Gelen mesajları direkt görüntüleyebiliyorsunuz. Sadece kullanmadığım uygulama bildirimi WhatsApp oldu. Çünkü WhatsApp'tan aşırı mesaj geldiği için akıllı saatin sürekli olarak titremesini istemedim. İşte Facebook, Twitter, Instagram gibi uygulamalar direkt akıllı saatime bildirim gönderdi ve ben buradan bildirimlerimi okuyabildim. Bu kullanımlarımla beraber dokuz günlük bir ekran süresi alabildim. Bu ürünün şarj olmasıyla alakalı ufak bir detay belirtmek istiyorum. Benim kullanırken çok zevk aldığım, memnun kaldığım bir özellikten bahsedeceğim. Nedir bu özellik? Tel şarj özelliği. Hatırlarsınız kısa bir süre önce biz Huawei Nova dokuz lansmanı için yurt dışına çıkmıştık. Orada ben mesela yanımda Huawei Watch üç modelini götürmüştüm ama yanıma maalesef ürünün şarj aletini, yani şarj sandığını almayı unutmuşum. Ne yapacağız, ne yapacağız? Şöyle yanımda Huawei P kırk Pro model cep telefonum da vardı.
Gece yatarken telefonumu şarja taktım. Daha sonra aldım. Akıllı saatimi üzerine bıraktım. Ne mi oldu? Hem telefonum şarj oldu hem de ters şarj sayesinde akıllı saatimin şarjı da sabaha kadar dolmuş oldu. Bence kullanılabilirlik açısından oldukça önemli bir özellik. Ve değinmek istediğim bir nokta daha var. Bu ürünü Android cihazlar dışında iOS cihazlarla beraber de kullanabilir miyiz? Evet, kullanabiliriz. Hatta benim şöyle bir deneyimim var. Ben bazı arkadaşlar abi hep Android cihazlarla deniyorsun. Biz iOS kullanıcısı olarak bu tarz Huawei akıllı saatleri merak ediyoruz. Lütfen bununla alakalı deneyimler yapar mısın demişlerdi. Ben de iOS bir cihazla beraber Huawei Watch üç G T modelini kullandım. Şöyle bir detay ortaya çıktı. Gelen bildirimler düşüyor. İşte, e, aramaları yapabiliyorsunuz. Yani akıllı saat üzerinden konuşabiliyorsunuz. Aslında telefonla alakalı bütün işlemleri yerine getirebiliyorsunuz. Ama bu HarmonyOS dediğimiz yani Huawei App Gallery uygulamasını maalesef bu şekilde kullanamıyorsunuz. Çünkü iOS farklı bir platform olduğu için burada bu sıkıntı ortaya çıktı. Ve bunun dışında şöyle bir şey gördüm. Bu ürün ilk geldiği zaman Huawei sağlık uygulaması üzerinden sizin girip sürekli olarak eşitle yapmanız gerekiyordu kullanım yapabilmeniz amacıyla. Ancak ürüne gelen bir güncelleme sonrası, ki bu benim dikkatimi çeken bir kısım oldu. Şöyle, uygulamaya giriş yaptıktan sonra uygulama üzerinden Huawei Watch üç G T modeline bağlanılıyor diye bir uyarı veriyor. Daha sonra kendisi bağlanıyor. Yani aslında eşitleme kısmında evet eşit gidiyor. Ancak uygulamaya giriş yaptığınız zaman bu tarz bir uyarıyla karşılaşabilmeniz mümkün. Evet, yavaştan videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Bugün masamızda olan model Huawei Watch üç G T modeli. Genel bir değerlendirme yapacak olursak şık tasarımı, performansıyla beraber kesinlikle ön plana çıkan bir model ki özellikle batarya performansı rakipleriyle kıyaslandığı zaman Huawei Watch üç G T'nin eli fazlasıyla güçlü olduğunu düşünüyorum. Sizler Huawei Watch üç G T modelini nasıl buldunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.